Hile yapmadım.
Yalanın iyiyim senin.
Hiç mi?
Hiç yapmadım.
Ada sen bizi ne biçim yerlere atlatıyorsun ya?
Oğlum adam aşık lan buraya.
Ağlama lan.
Adam hiçbir zaman hile yapmadı ama hileyi kullandı.
Kim?
Lan bu Burak yaşıyor mu lan?
Burak Verbatim Ship yaşıyormuş kanka.
Tanktayım. Tank, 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 tank aleminde.
Tankın ismi de Verbatim Tank.
Tank aleminde yaşıyor. Warland tank.
Adaş seni şurada bir emcüklesinler de. Adam mı lan o? Aa, harbi adam. Aa,
Şurada da adam var bak.
Ne yapıyorsun lan?
Marked a location.
Neredeyiz? Nereye geldik? Kime düştük?
hadi lan.
Nerede adam var kanka? Oğlum adama ateş etmeyin. Adama bu gösterin, gideyim vurayım.
Ben silah bulamadım. Siz adam vurmaya deneysiz.
Adaş vuramıyor ki.
Mel.
Dürbün yok ki adamın.
Oğlum dürbün yok dürbün. Allah belanı versin seni ya. Dürbün yok, deli olacağım ya. Ulan o kadar ateş ettim gitti adaş vurdu. Adaş inşallah götünü keser. Sen nereden girdin lan bu eve böyle? Aa merdiven varmış burada.
Hı. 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 Şeye bir gidip gitmemiz yok mu Iceberg'e?
Iceberg'e mi?
Ya da yukarı oynayalım ya, fark etmez.
Düşünülür.
Adaş ne korktum be.
Oğlum biz 9 win
Oha.
Oğlum yukarı oynayalım diyor.
aldık.
Yukarı oynayalım diyor.
9 win aldık oğlum.
Gorttu diyor ya.
Adaş, Adaş bu oyunu 9 binin arkasına sen de bir 10.'yu alalım artık.
Adaş var, alamaz.
Arkaya mı gidiyoruz? Iceberg'e mi gidiyoruz?
Hiç fark etmez.
Ben Iceberg'e bak.
Şoför sensin, istediğin yere sür.
Aynen Iceberg'e gidiyoruz. Nerede Emre?
O gidiyor. Sen yürü, gidiyor gidiyor.
Ha.
Nerede kanka?
Ha gidiyor. Oğlum ben kardeşimi yalnız bırakmam yani. Bugüne bugün yani.
Bırak mıncırsınlar onu orada da.
Alayım dur. Çocuk ölecek orada. Mıncıracaklar.
Ya kanka atla, atla.
Onun bizden önce gitti zaten.
Mıncıracaklar çocuğu. Alayım onu oradan dur.
Al kanka al. Al kanka ayıp olmasın adama al al. <chuckles> Al al kanka al.
<laughs> Al al al.
Ayıp olmasın adama.
<laughs>
Öldüğünüz zaman da bana gel bana gel dersiniz.
Ne ağladın be adaş.
Ne alaka? Geldik yalan sana.
Geleceğim size. Oğlum bu ne? Her yer milyon dolar. 6x'ler.
6x ne hikmetse bir bize denk gelmedi oyun boyunca.
Evet. Bana denk geldi.
Aa 8x.
Niye? Ne oldu?
Ne oluyor?
Bayağı.
Niye şaşırdın ki?
Ne oluyor Yusuf? Gözün döndü.
Abi gözüm kaydı aynı.
Bana bakıyor, bilgisayara bak. Allah Allah diyor.
İster istemez. Acaba dedim.
Yo, bana niye iki eldir 8x çıkıyor?
Ya sıyırmayın oğlum,
Var mı?
Ha, kanka
sıyırmayın ya.
Var mı?
haşmerlere çıkıyormuş ya.
Yemin ediyorum iki tane 8x. Ay, herhalde drop'tan çıktı ya. Onlar drop'tan al.
Oğlum yemin etme lan. Drop'tan da çıkmıyor 8 burada.
Oğlum tamam, izlersin şeyi. Yarın yükleyeceğim videoları, izlersin kardeşim. Yalan yok bizde, hepsinin kaydı var.
Kanka yok adam boş yere yemin etmez ya oyun için.
Yani yemin ediyoruz. Şey mi, yalan mı söylüyoruz? Lan ben hayatımda yalan söylememişim. Niye yemin ediyorum ki zaten?
Ya hayatında yalan söylemedim mi?
Aa,
Bir kere söyledin ya.
Söylemedim kanka. Ne zaman söyledim?
Bilmiyorum, hatırlıyorum. Aha.
söylemişsindir.
Aha.
Bırak bırak benim o. Benden düştü abi. Çantamdan düştü o.
Komp isteyen var mı?
Arka gözünden alırım kanka.
Ben komp değil de ben 10 para 10 11 para istiyorum ya.
Almam.
Gel verem gel.
Neredesin kanka?
Beni almadın arabayla ama gel verem.
Nasıl lan, arabayla değil, senin buraya geldik. Kro. Niye bak arkanda dolaştırıyorsun beni ya?
Al 13 para al.
Eyvallah kanka, Allah razı olsun.
Allah tuttuğun altın etsin kardeşim.
Emre orada AKXT bulursan alırım kanka.
Yok kanka, M24 çıktı.
Şu adaşı götünden bir vursalar da ben de bu.
Markette iki para bıraktım. Alın, isteyen alırsa alır. Çok para bıraktım.
Bahşiş bırakmış. <laughs>
<laughs>
Bana bir tek M4 götü lazım.
Yusuf
Ben kanka.
4x lazım mı?
4 M4'e takarım kanka alayım gel.
Adaş inşallah o ev tepene yıkılır.
Kanka neredesin?
Oğlum niye öyle? Hangi ev lan?
Buradayım.
Kendi evimden bahsediyor.
Hayır lan şu an bu
Geldim geldim.
Tam geldim yanındayım kanka.
Hı.
karakterin olduğu ev. Kendi evini niye söyleyeyim oğlum adamım? Manyak mıyım ben o kadar?
Sen nasıl bir insansın ya diyecektim. Oyun lan bu alt üstü.
Oyundaki ev tepesine yıkılsın.
Ha.
4x buldum ya.
Ha.
Adaş. Bro seni bir mıncırsın tatilde.
Oy.
Murat bunu mıncıramaz ya.
Murat'ın
Saf oğlum Murat ya. Bu yer onu Murat.
Murat'ın L serisini geçmemiz lazım.
Murat'ı ben Bodrum'da bir bayıltayım da fotoğraflar atarım ben sana.
Aynen aynen. Sen oğlum Emre'yi ne zannediyorsun lan? Bir kere
Oğlum atma lan. Gruba atma lan. Kanka atma lan. Oğlum bak tamam her şeyi yap da bunu yapma.
neyi?
Yalvardım köpeğe.
Yusuf AKXT var gel.
Ne yapayım?
Neyi lan?
Uyku ilacı vereceğim Murat oğlum.
Harbi mi lan? <laughs> At lan harbiden.
<laughs> Sıvı sabun da getir kanka.
<laughs>
Şey yapacağım.
Aralarına dök sıvı sabunu, de ki böyle böyle sabahleyin de dersin öyle öyle.
M4 dipçik var.
Ha nerede?
Ha burada.
Hani nerede?
Marked a location.
AKM de XT oldu. Oh.
Kanka AKXT yapacağım ben de. Aynen.
Otokom isteyen var mı tekrar?
Otokom benim varmış.
Ya AKXT yapıyorsun ama uzak mesafede çok böyle etkili olduğunu düşünmüyorum bu AK'nin ya.
Ya ne ağladım be.
Ay. Ne ağladın be?
Bir dakika bekleyin, bir daha alacağım.
Dik var.
Dik var, dik dik. Marketin oraya bahşiş bıraktım, alırsınız.
<laughs> Adam zengin.
Abi canım. Her şey sizin için.
Ulan oyun bitti, adam göremedik ya.
Vallahi bu Emre'de böyle bir şans var işte ya.
Adaş 10. Bin alamazsak bu oyuna bir daha girme.
3 tane 3 tane şey bırak ya.
Aynen.
3 tane paracık bırakır mısınız?
5 tane saldım.
Eyvallah kanka.
Kaldım ben.
Arkada dikey tutamak var bak.
Osur.
I got supplies.
Emre bu kadar uzaklaşmayalım.
Yok kanka uzaklaşmayın. Ben Murat mıyım anasını?
Ha. Yok Murat ayrı canım. Murat uzaklaşsın, onda o King. <laughs>
Adam bir de sizi yerden yere vurdu ya lan. 10 tane 11 tane adam vurdu. Botlar dedi size, ezikler dedi.
Bu mümkün mü lan onun 10 tane adam vurması?
11 tane vurdu kanka, 10 da değil.
Bot bot.
İlk vurduğu 4 tane adam bottu zaten. Ondan sonrakiler
Hep botlara ateş etti.
meçhul, ben yanında değildim çünkü.
Ben yanındaydım. O vurduğu bottan ayakkabısıydım ben.
<laughs> Ayakkabısı. <coughs>
Para
4 numara ne yapıyor? Ne yapıyor bu 4 numara?
Geziyor.
ne bileyim oğlum. Kendine güven.
Bu var ya, bunu vururlar.
Güven. Bunu vururlar canım. Vuracaklar zaten. Biraz sonra ağlamaya başlayacak.
Ama ceylan gibi seke seke gidiyor.
Diyecek ne olur beni kurtarın. Ne olur beni.
Yakına. Yakına drop düşüyor.
Ah ah baba ses duydu.
Dönün geri, dönün geri. Yakına drop düşüyor.
Marked a location.
Ne yapalım?
Aha. Tamam abi, o zaman drop'a gidelim. O drop'a gelenleri de vuralım.
Zaten kanka niyetim o zaten.
Bana hiç mantıklı gelmedi.
Bana da hiç mantıklı gelmedi ama mantıklı olan o yani. Yapacak bir şey yok.
Adamlar şu karşı
Kanka bir de alanı ortalamış oluyoruz ya. O yüzden gidak.
Evet. Aynen. Ters mantık yapıyoruz kanka biz.
ne ağladım be adaş.
Oha.
Birilerine ateş ediyor ya.
Adaşa bak. Vay. Ulan videoyu izleyenler de diyecek burada o gruptaki herkesin adı Emre mi? <laughs>
Kanka ottan ben de iyiyim ya.
Bir yemiş kanka biri onu. Lan.
Oğlum ona nasıl ateş ettin sen ya?
Kanka döndüm döndüm <laughs> vurdum kanka yani şimdi ne bileyim.
Terbiye.
E drop nerede?
Kanka şurada bak.
Ön drop'a araba gitti.
Oha oğlum çok uzakta. Evet gidiyor gördüm.
Marked a location.
Baba boşuna gittik ya.
Ulan ne taradım adamları ama.
Yedim birini.
Bayıldı. Kanka iki tane baygın aldık. Diğeri de baygın.
Şurada adamlar evde.
Şuradaki de baygın.
Marked a location.
Biri benim yanımda.
E onlar iki kişi geldi zaten onlar ya.
Ha?
Biri benim yanımda.
Biri senin yanında mı?
Sen neredesin ki?
Kanka onlar iki kişi.
İki kişi geldi gibi geldi bana ama.
Bunlar
Bura niye sisli?
Ha. O zaman sıkıntı kanka, yaklaşma.
ha benim yanımda bir destek verin dedim ya.
Veriyoruz. Sana şu an destek veriyoruz.
Orada iki kişiydi zaten. Niye dönüp dönüp oraya bakıyorsunuz ki?
İki gelmedi ki kanka.
Kanka iki kişi geldi arabayla oraya.
Ben adamı
Tamam
Adam şurada.
Marked a location.
tamam adamlarını kaldıracak kanka büyük bir ihtimalle.
İki tane çaktım. Cim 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 yaptı. Lan adaş yine ne ağladım ben. Var baba kar
Oğlum bakın diyorum. Bakın bakmıyorsunuz ki.
Ben ne dedim ama Emre biraz sonra düşecek ağlayacak sonra demedim mi? Nasıl ama?
Kanka sağdan da adam geliyor.
Sağdan derken Mişlin tarafından mı?
Şuradan da
Marked a location.
o adamları kaldıracak ya.
Kaldıramaz ya, ne diyorsun, ben varım burada.
O değil de adaşı kaldırabiliyoruz mu?
Bir dakika süre geçmeden bizim adam kaldırmamız lazım.
Evet 20 saniye sonra kapanacakmış çağrı kulesi. Vur vur vur, çağrı kulesini vur.
Arkadaş bir daha geliyor. Sağda sağda alan dışı koşuyor. Sağda az önce vurduğun yerde.
Oh vurdum be. Çağrı kulesi bitti. Çağrı kulesindeki bitti abi. Kaldıramadı lavuğu.
Şuradaki arkadaşını kaldırmaya gitti. Açıktan bir baksanıza.
Alan dışında kaldı adam.
Tamam oyun bizde ya. Bitecek.
Burayı kaldırmaya
Hiç gitme, kapandı orası.
Kalkınmaz bitti.
Orası.
Süre bitti.
Gel gel alana gel alana.
Alan alan alan. Araba geçiyor.
Şurada adam.
Alana geçmeyecek. Ölecek o adam orada. Nerede o?
Alanda durdu bak dışında durdu.
Hoppa. Ne oldu lan? Vardı mı bir kişi daha orada?
Bak bak şurada kanka kaya arkası. Ulan bir tane yedin ikinci yese düşecek.
Gördüm gördüm. Şurada bir yerde değil mi?
Marked a location.
Evet evet kanka.
Bombayı kim atıyor?
Ben attım kanka ona. Kaç kişi kaldı? Bir kişi kaldı.
Şurada kulübede.
Bir kişi o var.
Of, yedi benden. Benden yedi, çok pis yedi kafa.
Bir kişi kaldı, bir kişi. O kaldı bir tek.
O çıkacak mecbur, ölecek ya da. Bu kadar basit. Elinize sağlık. 10. win geldi.
Hiç acımadım.
Adaş.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hiç acımadım.
We're the number one.
<clears throat> Adaş ne ağladın be.
Victory belongs to us.
Heh.
Beni kurtarın kurtarın diye diye öldü lan.
<chuckles> Ama bak ben ona dedim ki dönün. Drop'a gidelim. Dönelim. Çünkü drop alan ortasında.
Aynen. Bu kadar.
Mıncırdık orada onu.
Bu kadar abi.
Vallahi.